Selam güzel insanlar. Bugün tekrar yine Almanya'dayız. Yük yükleyeceğiz nasip olursa. Buraya bir fabrikaya geldik. Burada bir ufak sıkıntı oldu fabrikayla ilgili. Dışarı çıkacağız, bekleyeceğiz dışarıda. Tekrardan düzelirse yine geleceğiz yüklemeye buraya. Yaklaşık 2 saattir burada bekliyoruz. Dışarıda bir parka gideceğiz, uygun bir yere. Zannedersem otobana çıkarız yani otobanda yatarız bir yerde. Bugün çözüldü, çözüldü. Çözülmedi. Yarın geleceğiz buraya tekrardan. Yarın yüklememizi yapacağız hayırlısıyla. Daha öncesinden de bir sefer gelmişliğim var fabrikaya. Bakalım inşallah sorunu giderirler. Sonrasında yine geliriz. Şöyle bir ufak bir video yapalım dedik. Videoları kısa yapıyoruz arkadaşlar. 15 dakika 20 dakikayı geçmemek şartıyla. Bu şekilde videoları yapacağız bundan sonrasına. Yine son attığım video çok güzel bir izlenme oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yeni abonelerimiz geldi. Hepsi hoş geldi. Büyüyoruz yani ufak ufak. Her video atışımda 20 kişi 50 kişi böyle geliyor yani ufak ufak. Yine görüşeceğiz inşallah. Evet, çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Fabrikadan dışarıya. Mecburiyetten dolayı yani bir sıkıntı oldu ufaktan. Sıkıntı oluşmuş. Çözecekler inşallah. Sonrasında yine devam edeceğiz ama tamam. Bu arada 2 saattir buradayız değil mi abiler? Vallahi 2 saattir buradayız. Buradan dışarı çıkıyoruz abi. Şöyle şu kapıdan çıkalım gitsin. Yapacak bir şey yok. Şöyle çıkalım. Kapıda da güvenlikçi Bulgar göçmeni. Yani Türkçe biraz biliyor. Şuradan çıkıyoruz abi. Hiç şeye gerek yok yani. Yükü yüklemediğimiz için hemen sağ taraftan buradan gelmiştik. Gelirken de bir yere almamız lazım. Şöyle bir boş bir yere park etmemiz lazım. Bilmiyorum, buralarda öyle bir yer yok şu anlık. Şöyle biraz gidelim, belki buluruz bir ufak bir yer. Çok da güzel bir nehir var şu ileride. Orada yer varsa orada duracağım. Biraz çekim yapayım oradan. Böyle yük gemileri, Tur şeyleri, tekneleri falan var. Çok güzel ya. Geçen de yine gelmiştim. Geçen dedim bundan yaklaşık bir yıl önce yine buradan gelmiştim. Orada yer bulursam şayet orada kalacağım. Şimdi göreceksiniz zaten çok güzel, hoş bir yer yani. Öyle böyle değil. Şunu indirsek ne olur abi şöyle? Daha mı net olur? Evet, daha da net oluyor. Çok yeşillik, çok güzel buralar arkadaşlar gerçekten. Olağanüstü bir güzellik var, yeşillik var buralarda. Şimdi az ileride nehiri göreceğiz ama yer bulabilir miyiz burada diye düşünüyorum. Şu anlık bakıyorum yani yer bulursam kalacağım burada. Bak şu an nehrin üstünden geçtik hemen karşısı. Şöyle bir yer bulsam da park etsem ya. Çok güzel olacak gerçekten. Ama bulabilirsek tabii. Sabah bir 100 kilometre ileriden kalktık. Benzinlikten. Buraya geldik. Evraklarımızı hazırladık. Forumlar falan var. Onları doldurduk. İçeriye verdik. Arabaya git bekle dedi. Warten Parkplatz dedi. Warten Parkplatz, git arabada parkta bekle. Bekledik bir yarım saat. Kadın geldi. Dedi ki Speak English, İngilizce biliyor musun? Nix dedim. Almanca biliyor musun dedi. Az dedim işte, kleine dedim. Ondan sonra bana dedi ki Nix heute laden dedi. Yani bugün yük yok dedi. Yüklemeyeceğiz dedi. Tamam dedik abi, ne yapalım, biraz daha bekledik. Fabrikadan çık dediler. Biz de çıktık. Yapacak bir şeyimiz yok yani bu durumda. Hayırlısı bakalım. Şöyle şehir içinden giriyoruz. Burada 30 tabelası veriyor. Buralar önemli yani. Tabelalara uymak gerekiyor. Durum böyle. Dostlar. Böyle güzel bir küçük bir kasaba köyü gibi bir yer burası. Ama bir aracı park etmeye yer yok yani. Sıkıntı var da.
Aracı park etme yeri olsa vallahi bırakacağım arabayı, gideceğim böyle. Aa, burada şey varmış, market varmış, Edeka. Edeka market varmış. İşte marketle bir işimiz yok işin açıkçası. Marketlik bir durumumuz yok yani. Bir de Almanya'nın en pahalı marketlerinden bir tanesi Edeka. Benim bildiğim kadarıyla yani. Birkaç kez gittim de diğer marketlere nazaran öyle biliyorum yani. Şimdi otobana çıkacağız tekrardan. Yaklaşık bir 13-15 kilometre bir yol yani otoban buradan. Otobana çıkacağız. Orada bekleyeceğiz. Durum düzelirse yine tekrardan buraya geleceğiz. Düzelmezse artık başka adrese mi gideriz, ne yaparız onu da bilmiyorum yani. Hayırlısı Allah'tan. Her şeyin. Yine devam edeceğiz arkadaşlar. Evet dostlar, bir aşağı indik. Kapakla alakalı bir sorun oluştu. Onu şey yaptım, hallettim. Hayırlısıyla. Ne diyecektim bu arada size? Ya çok güzel yorumlar alıyorum arkadaşlar sizlerden. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten bu sizin yorumlarınız beni çok motive ediyor. Açık konuşuyorum yani. Bak vallahi harbi konuşuyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Bugüne kadar hiç olumsuz bir yorum almadık yani. Böyle çok candan içten yorum yazan, hepiniz de öyle de çok da içten yazanlar da var. Bunu hissediyorum. Kalben hissediyorum yani. Baksana köpeği gezdiriyor. Hadi buyur abi. Buyur abi, buyur abi. Burası bir şey. Hemen karşısı bir çiftlik evi kocaman. Bu hayvancılıkta da bunlar gerçekten bu işi çok kapsamlı yapıyorlar yani, böyle şeylerini göreceksiniz. Ahırlarını falan. Alda bir telefon var. Efendim. Alo. Buyur abiciğim. Evet. Neden? Ha. Yani tamam.
Tamamdır. Tamamdır Ayşegül Hanım. Tamam tamam, teşekkürler. Sağ ol, sağ ol. Evet. Mevzuyu çözmüş olduk. Mevzuyu çözdük. Çadırlı araba istemediklerinden dolayı bize yük vermemişler. Friko istiyormuşlar. Kapalı araç olacakmış. Gelen telefon ondan dolayı. Hayırlısı olsun. Bunda da vardır elbette bir hayır. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen şuradan otobana çıkalım. Bize başka bir program yapılacak. Vardır bir hayır bunlarda. Ne yapalım? Sağlık olsun. İlla Friko'ya mı binelim abi ya? He? Frikoçu mu olalım kardeş? Evet. Buradan otobana gireceğiz. Olur, yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım? Sağlık olsun. Buradan giriyoruz abi. Ama lambamız kırmızı yanıyor. Otobana çıkalım. İlk parka girelim. Orada artık yatarız. Anda lamba yandı. Adresi bekleriz orada. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Stres yok. Evet. Yemyeşil her taraf. Çok güzel ya. Biraz da yürüyüş yapayım şimdi. Gideyim otobana, park edeyim arabayı. Gideyim biraz yürüyeyim ya. Dün bir 13 kilometre yürüdüm. Bugün de işte zamanımız var. En az bir 15 yaparız ya. Bir 15 kilometre yaparız. Allah'ın izniyle. Niyetim öyle. Bir otobana girelim parka. Otobana çıktık. Park kaç kilometre önümüzde park var? Şöyle bir bakalım abi. Benzinlik 3.1 var. Bakalım otobanın üzerinde mi? Evet, otobanın üzerinde. Tamam. 3.1 kilometre. 3 kilometre sonra benzinlik var. Benzinliğe girelim. Arabamızı park edelim. Sonrasına bakacağız inşallah. Dur bakalım. Bunda da vardır bir hayır yani. Bizim şer bildiğimizde hayır vardır ille de.
Buraya geldik. Bugün yürüyecektik. Hesapta Suben'e düşeriz ama Avusturya sınırına da 700 kilometre yol var buradan. Yani Suben'e bir takoyla düşemezdik ama yaklaşırdık en azından. Belki o tarafta şimdi yük ver adresi atarlar bize. O taraftan gider yükleriz. Daha mantıklı olur belki. Hayırlısı bakalım inşallah. Her şeyin hayırlısı arkadaşlar. Yaklaşık bir 20, 30, 30-35 tane daha abonemiz geldi. Hepsi hoş geldi. İşte ufak ufak geliyor yani. Büyüyoruz. Erkan Z'yi soran oluyor arkadaşlar. Erkan Z'den ilgili yazan arkadaşlar var bana. Erkan biraz şu an bu aralar yani video atmıyor falan diye. Bu aralar biraz yoğun. Bir araba değişimi falan yaptı. Onlarla uğraşıyor yani. Videolarına devam edecek Erkan. Sıkıntı yok. İş değişikliği yaptı tabii. Kolay değil. Bir iş değişikliği yaparsan ne kadar usta da olsan her gittiğin yerde acemisin yani. Bu bir gerçek. Ne kadar usta olursan ol. Her gittiğin yerde acemisin. İşte yani düzenini, dümenini oturtmaya çalışıyor. Herhalde bugünlerde belki de 60 biledir yani video. Bugünlerde sallar bir tane. Birazdan arayacağım onu. Kendisine de bildireceğim, diyeceğim video at diye. Siz de yazıyorsunuzdur belki ona şeyden de. Birazdan arayacağım onu. Evet, benzinliğe geldik abi. Geldik benzinliğe. Ama ve lakin neyse biz güzel bir yere park edelim ki çünkü olur da bugün burada yatacak olursak şey olmasın, sıkıntı olmasın. Şimdi evet, parka geldik abiler. Şöyle dönelim. Bir yere dalacağız şimdi, dur. Ya park da dolu bu saatte. Hayırdır abi ya? Saat daha erken. Bu saatte ne iş yani? Anlamadım gitti. Allah Allah. Şuraya bakar mısın ya? Park yer yok. Ne iştir ya? Allah Allah. Neyse şuraya gireyim, geri geri şuraya geleyim. Ya da şuraya mı gireyim? Lan şuraya bakar mısın abi ya?
Vallahi enteresan bir durum var burada. Ben şöyle gideyim, geri geri şuraya bir yere gireceğim abi. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani daha bu saatte parklar dolu ya. Bu ne iş? Bugün tatil değil, bayram değil, seyran değil abi. Hayırdır? Ha ben şimdi geri geliyorum. Bir tane de buraya, bu tarafa geliyor bir tanesi. Gel gel sen de gel, sen de gel. Gel abi gel. Ya ne enteresan bir şey ya. Vallahi billahi. Parkta yer yok ya. Vay be. Ulan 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 ulan. Şöyle gidelim bakayım. İnan ki çok sıkıntılı bir şey ya. Parkta yer yok ya. Ben şaştım kaldım yani. Şurada bir yer var diyecektim tam ama oraya da kamyon koymuş adam. Dur bakalım. Yani bir yer bulamadık arkadaş ya. Vallahi enteresan bir şey. Çok manidar buldum bu işi ben. Tekrar geri gidiyorum ki arka taraflarda bir yer bulayım diye. Yaklaşık bir 300-400 metre geri gideceğiz. Şu dörtlülerimizi de yakalım da bari abi. Yani arkadan gelen haberi olsun. Aha. Aha da bir sönmez geldi vallahi arkama. Vallahi sönmez geldi. Kim yok? Yok değilmiş ya. E hadi dur orada da arkadaş ya. Evet. Dur orada, dur orada. Dur orada, dur orada, dur. Ya bu kadar mı bir yazı benzer ya? Sönmez yazısı. Şöyle. Evet. Demin buradan girdim. Şimdi bu arka taraftan gireyim. Belki arka tarafta yer vardır. Bir de buradan girelim bakayım ne olacak. Evet. Burada yer varmış bak. Evet, hemen buraya park ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle park edelim. Böyle sıfırda yanaşalım şuraya. Ki hani şey olsun. Şöyle. Duvarın dibine araya bir araba daha girsin yani. Maksadım o yani. Başka bir şey değil.
Aynen abi. Evet dostlar. Evet dostlar. Neredeyiz bugün? Bugün Münih'teyiz. Münih'e geldik. Bugün günlerden cuma. 3 gün yattık bu arada. Buradan yükümüzü yükledik. Yükümüz ayıptır söylemesi direkt Bursa. Yaklaşık bir 4 saat beklettiler bize. Şöyle bir küçük ufak bir çekim daha yapayım. Ve videoyu sonlandırayım diyorum. Çünkü dediğimiz gibi videoları uzun yapmayacağız. Videolar kısa olacak. Şimdi fabrikadan çıkış yapıyoruz. Hemen malum fabrika işte. Buradan çıkışımızı yapıyoruz. İstikametimiz Suben. Suben'e 100 kilometre bir yolumuz var buradan. Nasyonel yol gideceğiz muhtemelen. Yolu kısaltmak için. Sonrasında orada bir 9 ya da 11 pauza yapacağız. Allah Allah, ulan ne oluyor ya? Şöyle az ileri gideyim de abi. Millet beni görmüş vallahi ya. Sonrasında bir 9 pauza ya da bir 11 yapacağız. Ama gene gece çıkacağız hayırlısıyla, gece saat 12'de. İstikametimiz Bursa. Bugün günlerden cuma, cumartesi, pazar. Pazar günü Kapıkule'de olacağım. Allah nasip ederse hayırlısıyla. Pazartesi bu yükü boşaltırız abi. Muhtemelen Kapıkule'den geri dönerim. Ben bakacağız şimdi, duruma göre hareket edeceğiz arkadaşlar. <sighs> Durum böyle yani. Geçen yapmış olduğum bir çekim vardı. Çarşamba günü yaptım. Bir de bugün cuma yapıyorum. Hepsini birleştireceğim hayırlısıyla. Akşam üzeri nasıl olursa bugün atacağım YouTube'a. Dediğimiz gibi öyle haftada 20 dakikalık ikişer tane atalım yani. İki tane iki tane atalım hayırlısıyla. Buradan şimdi otobana bağlanacağız. Evet, hemen otobandan çıktık. Yaklaşık bir 3-4 kilometre sonra adrese gelmiştik zaten. Buradan bir otobana bağlanacağız. İleriden ama tekrardan otobandan çıkacağım. Beni normalde otobandan verecek ama ben çıkacağım otobandan. Çünkü Sarı 12'den gideceğim. ADR Buradan girecekmişiz. ADR kontrolcüleri var şeyde. Engersberg'in orada. Bizim yükümüz de ADR olduğu için kontrole girmeyelim diye şey yaptım hani. Ara yoldan gideyim diye düşünüyorum işin açıkçası. Dur bakalım ne olur hayırlısıyla. 100, 100, 102 kilometre yolumuz var Suben'e. Oraya düşelim. Gümrüğümüzü orada yaptıracağız. Sonrasında oradan gece devam edeceğiz. Tabi bu arada Türkiye'ye giderken böyle güzel şey yerler gelirse yine çekim yapacağım böyle. 5 dakikalık 10 dakikalık birleştiririz sonra da inşallah. Şuradan girelim otobana. 92'ye giriyoruz. Buradan şunu aşağı mı alsak şöyle ya? Ha, aşağı. Hatta ve hatta ve hatta. Evet. Şöyle ortalayalım diyecektim de. Oluyor mu ki? Ha, yok olmadı. Şöyle olacakmış. Tamam. Evet, otobana girdik arkadaşlar. Şimdi onun dışında dün 24 yaptık arkadaşlar. Yüklememiz bugün Cuma günü olacağı için dün yattık bir tane out of'ta. Orada bir 30 saat yattık daha doğrusu. Çarşamba akşamı geldik. Bugün sabaha karşı çıktım oradan 200 kilometre buraya geldim. Biraz koşturmacı oldu. Bekledim 4 saat yüklemediler beni. Tam 4 saat olduğum yerde kaldım. Dedim herhalde bir sıkıntı var. Sonradan bir baktım. Foruma telefon numarası yazmıştım. Telefon açtılar. Bitti ofis diyor. Ofise gel. Dedim tamam bu iş olacak. Adam bizi yükledi. Yandan yükledik. Biraz derledik. Üstümüzü değiştik. Sırılsıklam olduk orada. Kapalı bir yerde yükledik. Böyle oldu. Hayırlısı olsun bakalım. Onun dışında da başka bir şey yok arkadaşlar. Ne kadar oldu bu çek yayınımız? 5 dakika oldu arkadaşlar. Bir 10-15 dakikalık diğerleri var. Yine başka bir çekimde görüşeceğiz. Kısa tutuyoruz çekimleri bundan sonra. 15-20 dakikalık. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça.